Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman
تقلت جدا اسماعيل وغير غاد أنا شربت.
Ya ما له علاقة.
Duran bugün Şanlıurfa ili Harran ilçesi Akkuş Mahallesi Muhtarı Sitam Emre ve mahalle halkından vatandaşlarımızla mezarlığın yanında e, röportaj yapıyoruz. Neden burada yapıyoruz? Çünkü altyapı kanalizasyon yok. Burada çok bir e, pis bir görüntü var. Siz de Ömer Bey şurayı gösterir misin? Görüyorsunuz sayın izleyiciler. Yani burada yapıyoruz ama burnumuzu da tutmak zorundayız. Ayı, ayıp olmasın diye onu da yapmıyoruz. Ee, insanlar burada mezarlığı ziyaret etmeye geldiğinde dahi bu hoş olmayan nahoş görüntüyü görüyor. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Buranın altyapısı ne zaman yapılacak diyoruz. Muhtara da soruyoruz.
Evet.
Müracaat ettiniz mi?
Müracaat ettim efendim. Müracaat ettim daha hiç kimse gelmedi, bakmadı.
Evet. Evet.
Evet.
Hiç kimsenin sesini duymadı.
Bayanlara soralım. E, altyapı yapılmalı mı arkadaşlar?
Ha ha yapılmalı yapılmalı.
Bu görüntüden ben bu görüntüden memnun muyuz?
Yok.
Memnun değilim.
Memnun değilsiniz. Köyün her yeri böyle değil mi efendim?
حبس سنة حد حبس.
Köyün her yeri böyle. Muhtarımın eşi de dedi ki kanalizasyon yok dedi. Ben dedi o nedenle dedi sigara içiyorum dedi. Ama yine de sağlığımıza zararlı sigarayı bırakalım. Altyapı yapıldığında bırakacak mısınız?
Ha bırakacağım.
Evet sayın izleyiciler, altyapı yapıldığında da muhtarımızın eşi sigarayı bırakacak, bize de söz verdi. Yetkililerden buranın altyapının en kısa sürede yapılmasını istiyoruz. Burada da mezarlık var. Gösterebilir misin yüksekten Ömer Bey onu? Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz mezarlığın hemen yanındayız. Mahallenin yanı başında içerisinde kalmış mezar mezarlık. Ancak
Okulumuz daha bundan beter. Okulumuz bundan beter.
okulun orada da mı var aynı, aynı durum?
Ha ha bundan beter.
Aynı durumun okulun orada da olduğunu belirtiyor muhtarımızın eşi. Öyle mi muhtarım?
هيا صرفوا على ميتنا عجل احنا ميتنا ما تريد.
Evet. Buranın mutlaka altyapısının en kısa sürede yapılmasını istiyoruz.
بيدا بيدا عدل نروح
Şuski'yi buradan göreve davet ediyoruz. Akkuş Mahallesi Muhtarı Sitem Emre'ye ve mahalle halkına araştırmacı gazeteci olarak teşekkür ediyorum. İnşallah bu altyapı yapıldığında bu pis görüntüyü burada görmeyiz diyoruz. Kokudan duramıyoruz. Röportajımızı da burada bitiriyoruz. Söz almak isteyen birileri var.
Okulumuzu görmediniz.
Evet, okulu da ayrı bir yerde şey yaparız sayın izleyiciler.
Ben konuşacağım hocam.
Evet, arkadaşımıza bir söz hakkı veriyoruz.
يشوفون المطار الحين.
Ön, öncelikle hoş geldiniz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Aa, şu anda bizim sıkıntımız, bizim sıkıntımız belediye başkanı, milletvekillerimiz. Yani şu pislik suyu görüyorlar mı? Hele bir önce bir görsünler. Yani burada insan yaşar mı?
Ha vallahi.
Bizim muhtarımız yani artık dilekçe vere vere yani gide gide yoruldu yani ha.
Bıktı.
Burayı artık bir düzenlesinler. Biz şu anda bizim köyün sıkıntısı alt geçit.
Altyapı.
Altyapı sıkıntımız.
Kanalizasyon, kanalizasyon.
Sıkıntımız elektrik kabloları. İki ayda bir kopuluyor. Yani Allah etmesin bir gün çocuklar üstüne düşebilir. Yani bu çocuklar, bu çocuklar yani bu bu sudan, bu sudan
Ömer Bey, şu arkada bir elektrik direği var. Orayı gösterir misin? Bak arkada.
اي يابا زيدان خلف الله عليك.
hastalanabilir.
Arkada yatmış bak, görüyor musun?
Ha görüyorsunuz tellerin hallerinden.
Evet sayın izleyiciler, elektrik hatta direkleri içler acısı burada yatmış elektrikler sağa sola.
Evet. Söz, sözde dün, bugün, yarın değişecek, değişecek ve hala değişmedi. Yani burası devlet değil mi? Şu anda burası Türkiye adaletine ait bir yer değil mi?
Türkiye Cumhuriyeti, evet.
Biz milletvekili seçtik. Niye seçtik milletvekilimizi? Milletvekilimizi seçtik ki buraya bir hizmet yapsın.
Ha vallahi.
Belediye başkanımızı seçtik, buraya bir hizmet yapsın. Hani yaptığı hizmet bu mu işte? Hani bir gelin önce bir köyün içini bir gezin. Yani burası sözde en temiz yeri. Daha kötü yerleri de var yani.
Evet.
Daha kötü yerleri de var.
Ha ha, kötü yerleri var, gel bak.
Okulumuzu yap okulumuzu yapıyoruz. Kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Taziye yaptık biraz ileride, onu size istersen gösterebilirim. Yani köy halkı kendi kendi imkanlarına göre kendi tarlasını hibe etti. Kendi imkanlarına taziye evi yaptırdı yani.
Birleştirdiler.
Yani nerede adalet, nerede devlet? Yani bu sesimi keşke Cumhurbaşkanı duysa da gelip görsün burayı yani ha.
Evet sayın izleyiciler, işte vatandaşımızın tepkisi böyle sitem ediyor haklı olarak vatandaşımıza da.
Milletvekillerimiz yatıyor. Belediye başkanı yatıyor. Yani yeter artık ha. Ben artık herkesi buradan Allah'a havale ediyorum. Başka diyecek bir şeyim yok.
Evet, te teşekkür ederiz.
Yeniden hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Gelin bak okulun göster.
Tamam, teşekkür ederiz.